Arkadaşlar, şimdi kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün önceden part 1 çekmiştim. Bu da part 2. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de part 2 olarak çekmece 2 şey, mesela bu çekmecenin içinde bir şey var. Uyduruyorum. Mesela oyuncaklar. O oyuncakların yeri değişecek. Mesela şu çekmece gidecek. Ya da buradaki çekmecelerin yeri şu kutunun içine gidecek. Bakalım nasıl olacak. RC'ye hemen açalım. Açalım. Bunun içinde bunlar var. Acaba neler? Birincisi böyle inek. Bu buraya koyalım. İkincisi en sevdiği kelebek. Üçüncüsü oyuncak kaşık. Dördüncüsü Barbie'min elbisesi. Ve beşincisi bir oyuncak. Dördüncüsü kutu. Hadi içine bakalım. 1, 2, 3, açıl. Evet, açıldı. Bu neymiş? Aa, bu da kameranın ışık. Kameraya tutunca böyle bir şey oluyor. Oy, olmadı. Şu an kamerayı tuttum, böyle bulanık oluyor. Bulanık bir şey oluyor. Ve çok bulanık çıkarttım. Sırada böyle denizde topladığım bir tane şey. Bunu da koyalım. Ve böyle bir şey. Düğmeleri bas bas bas. Ve burada koyalım. Çekmecemiz bomboş. Şimdi ben bunu böyle bir oyun oynamak istiyorum. Hadi bu rastgele bir yere gidiyor. 1, 2, 3. Ay, olmadı. 1, 2, 3. Yok oldu. Acaba nereye gitti bu inek? Nerede, nerede? Yo, sen buraya geçmesen mi? Sen mi git şu rafa bak, ne güzelsin. Sırada bu Barbie'm var. Unutmuşum. Öptü size. Öptün ya. Kokmadı da kamera kıpkırmızı olacaktı. Şu kaşık. Oyuncak olarak yemek yapma malzemeleri arkadaşlar burada oluyor. Hemen bu kutunun içine koyup geliyor. Koydum. Çünkü ben tek elle, hem elimde telefon var. Hem bunu da açacağım. Açamam. Sırada bu oyuncağımız.
Şimdi bu oyuncağı size göstermiş miydim, göstermemiş miydim bilmiyorum. Şimdi top bulmalıyız burada. Burada bir top var. Görüyor musunuz? Bunu burada bir ok var. Görünmüyor. Dur hemen göstereyim. Şimdi burada top var. Burada da ok. Bu topu böyle buraya getirmek gerek. Hadi topa odaklan. Ve gitti buraya. Bunu da nereye koyacak? Seni ışınlayalım çünkü nereye koyacağımızı bilmiyorum. Hemen yapalım. 1, 2, 3. Evet, yok oldu. Bakalım nerede bu, nerede? Nerede bu, nerede? Arkadaşlar buldunuz mu? Nerede bu, nerede? Hı? Burada. Bunun yerini değiştirsek. Tam oldu. Bunu da yukarıya alak. Part 3 olmayacak. Ve bunu da arkadaşlar ben bunu her gün kaybettiriyorum. Kaybetmemek için şuraya koyacağım. O kendisi gider. Hadi git bakayım. Ya ne yapıyorsun? Nereye gidiyorum? Hadi ben sana yardım edeyim. Bunu da buraya koyacağız. Bu burada duracak. Sırada arkadaşlar bu var. Bu her gün uçuyor. Uçarak her yere gidiyor. Ben gitme diyorum, gidiyor. Şimdi ben o kendisi gitse kendi yerine. Uçamaz ki, kanatları böyle küçük zaten. O yüzden ben ona götüreceğim. Bu da şuraya gitmeyi hak ediyor. Hadi sen. Ve iki tane. Barbie'min elbisesi zaten çekmecede kalacak. Çekmecede Barbie eşyaları var. Bu kutuda da Barbie yemek eşyaları. Bunu da Şuraya koyayım. Ve bu çekmeceyi açıyoruz. Hadi açıl bakayım. Açılmıyor ya. Bu inat etti. Ben de açamıyorum. O zaman biz de bugün bu kutudaki şeyleri